Tıbbiye'den Yeşilçam'a, Türk sinemasının efsanesi Cüneyt Arkın'ın saklı kalmış hayat hikayesini anlatıyoruz. Türk sinemasının unutulmaz ismi Cüneyt Arkın, üç yüzden fazla filmle Yeşilçam'a damgasını vurdu. Ancak onu sadece bir oyuncu olarak tanımak büyük haksızlık olur. Gerçek adı Fahrettin Cüreklibatır olan Arkın aslında doktorluk yapıyordu. Anadolu'nun yokluk içinde büyüyen bir çocuğuyken kader onu önce tıp fakültesine sonra da sinema perdesine taşıdı. Peki bir doktor nasıl oldu da Türk sinemasının en büyük kahramanlarından biri haline geldi? İşte Cüneyt Arkın'ın hayatını değiştiren o büyük yolculuk. Türk sineması denildiğinde akla gelen ilk isimlerinden biridir Cüneyt Arkın. Onu Malkoçoğlu'ndan tanırız. Battal Gazi olarak izledik. Kara Murat olarak hafızalarımıza kazındı. Ama kimse doğuştan kahraman olarak dünyaya gelmez. O da hayata zor şartlarda başladı, yoksulluğu iliklerine kadar hissetti. Azmi ve kararlılığıyla kendine bambaşka bir yol çizdi. Gerçek adı Fahrettin Cüreklibatır olan Cüneyt Arkın, yedi Eylül bin dokuz yüz otuz yedide Eskişehir'de Karaçay köyünde dünyaya gelir. Babası Kurtuluş Savaşı gazisiydi. Sert ama adil bir adamdı. Küçük Fahrettin'in çocukluğu yokluk içinde geçti. Babasının toprakla verdiği mücadeleyi izlerken bir gün olsun bu yoksulluktan kurtulmanın hayalini kuruyordu. Açlıkla sınandıkları günleri yıllar sonra şu sözlerle anlatacaktı. Açlıktan nefesimiz bile kokuyordu. Kardeşlerim açlıktan öldü. Benim yaşamam mucizeydi demişti. Ama o hep güçlüydü. Çalışkan bir öğrenciydi. Eskişehir Atatürk Lisesi'ni başarıyla tamamladı. Hayalleri büyüktü. Sadece kendi hayatını değil, ailesinin kaderini de değiştirmek istiyordu. Doktor olmaya karar verdi ve İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesine girdi. Tıp eğitimi kolay değildi ama o her zorluğa göğüs gerdi. Fakülteden mezun olduktan sonra doktorluk yapmaya başladı. Ve sonra kader onun için bambaşka bir plan yaptı. bin dokuz yüz altmış üç yılında henüz genç bir doktorken yolu bir film setine düştü. Halit Refiğ'in yönetmen koltuğunda olduğu bir projede figüran olarak yer aldı. Refiğ onun duruşunu, yüz hatlarını ve enerjisini hemen fark etti. İçindeki ışığı gördü ve onu sinemaya kazandırmak için hemen harekete geçti.
Birkaç küçük rolün ardından Yeşilçam ona kollarını açtı. Önce romantik filmlerde yakışıklı jön olarak karşımıza çıktı ama onun ruhu aksiyon istiyordu. Medrano Sirkinde akrobasi eğitimi aldı, dövüş teknikleri öğrendi. Kılıç kullanmayı, at binmeyi ustalıkla öğrendi. Yeşilçam onu artık bir kahraman olarak görmek istiyordu ve o da tam olarak bunu yaptı. Malkoçoğlu Battal Gazi Kara Murat. O, Türk sinemasının vazgeçilmez kahramanıydı artık. İzleyiciler onu sadece bir aktör olarak görmedi. Bir efsane haline getirdi. Ekranda sert, güçlü ve yenilmezdi. Ama gerçek hayatta çok duygusal bir insandı. Ailesine çok düşkündü. İlk evliliğini Doktor Güler Mocan ile yaptı. Bu evlilikten bir kızı oldu ancak bu birliktelik uzun sürmedi. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Betül Işıl ile hayatını birleştirdi ve bu evlilikten Murat ve Kaan adında iki çocuğu dünyaya geldi. Özellikle oğlu Murat Arkın babasının izinden giderek oyunculuğa adım attı. Babası gibi aksiyon sahnelerinde yer aldı, onun mirasını yaşatmaya devam etti. Cüneyt Arkın sinema dışında da hayata dair önemli sözler söyleyen bir adamdı. O, kahramanlığı sadece filmlerde değil, gerçek hayatta da tanımlıyordu. Şöyle söylüyordu: Kahraman olmak kolay değil. Kahraman nedir biliyor musunuz? Evine alın teriyle ekmek götüren her baba, çocuğunu sevgiyle büyüten her anne kahramandır. Yeşilçam'ın efsane ismi yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi iki tarihinde seksen beş yaşındayken aramızdan ayrıldı. Zincirlikuyu mezarlığına defnedildi. Ardından sevenleri büyük bir yas tuttu. Ama onun mirası sadece filmleri değildi. Halen sevgisiyle kalplerimizde yerini korumaya devam ediyor.